Hocam hayırlı olsun. Eyvallah, sizlere sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Sefa geldin.
Eğitim çok önemli. Çok şükür şu anda 3 tane üniversitesi olan bir şehrin belediye başkanı olarak başta kadim eğitim yuvamız, Osmanlı döneminin 4. Cumhuriyet döneminin 3. büyük üniversitesi olarak Karadeniz Teknik Üniversitemizle beraber gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız, KTÜ diyoruz. Rektörüm nezdinde bu güzel kuruma emek veren bütün hocalarımıza, kıymetli öğrencilerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Hakikaten eğitim çok önemli, bilgi çok önemli. Bir mezuniyet törenindeyken çok şükür 15-20 yılda bizim gençlerimizde ürettik. 60-70 sene önce uçak fabrikası yapan Türkiye maalesef uçak fabrikasını kapattırdılar. Otomobilini yaptırmadılar. Biz size verelim dediler. Ama şu anda yeni bir dönemdeyiz. Kendi savunma sanayimizi kendimiz üretiyoruz. %20 olan savunma sanayindeki millilik oranımız işte böyle teknik gençlerimiz sayesinde şu anda %80'e çıktı. O nedenle bizim üzerimizde bir sorumluluk var. Sevgili genç kardeşlerim, hepiniz teknik bir okul okudunuz ve ben şunu kıymetli İlhan Hocama teşekkürle söylemek istiyorum. Meslek yüksek okullarımızın mezunları bizim için çok çok kıymetli. Şu tabiri literatürden çıkaralım. Sizler öğrendiğiniz meslekle ve teknikle ara bir eleman değil, aranılan bir elemansınız. Bu tavsiye yapalım. Bakın öyle bir zaman dilimindeyiz ki rektörümüz ifade etti. Şu anda bir teknikerimiz bizim belediyemizde de var. Mühendisten daha fazla bir geliri var. Aranılan bir elemansınız. Onun için bu yolculuğu sizlerle sürdüreceğiz. Bu kadim topraklarda ilelebet Türk Devleti'nin bağımsızlığı ve tam bağımsız Türkiye yolculuğu sizin omuzlarınızda yükselecek. Allah yolunuzu bahtınızı açık eylesin.
Ve inşallah bunu bir hamasi, milliyetçi bir nutuk olarak söylemiyorum. Bu sıkıntı yaşanan topraklarda bizim ecdadımız hakim olduğu zaman dili, dini, rengi, kimliği, inancı, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun hiç kimseye dokunmadı. Herkes hür bir şekilde yaşadı. Onun için Allah nasip ederse güçlü Türkiye yine üzerindeki bu sorumluluğu inşallah yerine getirecek. İşte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la yeni bir yüzyıl başladı. Onun da adı Türkiye Yüzyılı oldu. Bu yüzyıl inşallah sizlerin omuzlarınızda güçlü Türkiye olarak yükselecektir. Buna yürekten inanıyorum. Ve bu güzel evlatları yetiştiren anne babaların ellerinden öpüyorum. Evet, en büyük fedakarlığın sahipleri. Rektörüm nezdinde, İlhan Hocam nezdinde buradaki katkı sağlayan değerli hocalarımıza da ben de onları alkışlıyorum. Allah razı olsun. Emeklerine sağlık. İnşallah Karadeniz Teknik Üniversitemiz bilgisiyle, birikimiyle, kökleşmiş uygulamalarıyla beraber hem şehrimizin hem de ülkemizin medar-ı iftiharı markası olmaya devam edecektir. O da sizlerle beraber olacak. Tekrar tebrik ediyorum. Gençlerimize başarı diliyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Allah önünüzü açsın inşallah.
Dombıramdı alarman, yürek sazın çalarman, kaygırmandı eşayıkman. Dombıramdı alarman, yürek sazın çalarman.